Levmetmeyin. Şeytan diyor ki ve la telumuni ve lumu enfusekum. Beni ne kınıyorsunuz, kendinizi kınayın. Ben sizin boşluklarınızı değerlendirdim diyor. Bence boş kalmamak lazım. Boş kalırsanız şeytan ve avene şeytan onu değerlendirir o boşluğu. Dop dolu olmak lazım. Köpürmek, taşmak lazım sürekli ki o boşluğu birileri kendi hesaplarına değerlendirmesinler. Geriye dönelim. İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Allah bir kavme verdiği şeyleri ellerinden almaz. İmkan vermişse, mükne, idare etme imkanı vermişse, hakimiyet vermişse, güç ve kuvvet vermişse bunları ellerinden almaz. Şöyle böyle bir iman lütfetmişse, bir İslam lütfetmişse, şöyle böyle onların dillerine, dudaklarına bir ihsan tattırmışsa, bir ihlas tattırmışsa, bunu hiçbir sebep yokken çekip ellerinden almaz. Onlar bir iç deformasyona maruz kalmadıktan sonra. Demek ki Allah verdiği şeyleri de bizim bir iç deformasyona maruz kalmamızdan dolayı oluyor. Onun için in yeşe yuzhibkum ve ye'ti bi halkın cedid. Bir yerde Maide suresinde daha ağır ifadeyle men yertedde minkum en dinihi diyor. Dininden geriye dönme sözüyle ifade ediyor. Kim dininden geriye dönerse fesevfe ye'tillahu bi kavmin diyor yuhibbuhum ve yuhibbune. Allah az süre sonra farklı bir kavim getirir. Onlar gibi olmayan, tenvin tenkir için onların tahmin edemeyeceği, bir yönüyle menkür, bir yönüyle de Allah indinde maruf, malum bir kavim getirir diyor. İrtidat, imanda irtidada irtidat denir. İmandan dönmek kafir olma. Siz İslam dünyasında toplumlara baktığınız zaman bu gayaya yuvarlanan haddi hesabı olmayacak kadar çok. Men yertedde minküm. İrtidadın bir yönüyle en derin kuyusu sayılan irtidat küfür, ilhat şeklinde oluyor. Buna bir manada birinci mertebe diyebilirsiniz. Bir manada en derin çukura düşmüşlerin irtidadı diyebilirsiniz. Zıt. İkincisi amel irtidadı olur. İnanıyoruz derler de amel irtidadı şer'i manada, şer'i lugavi manasında bu irtidat, irtidat denmez buna. Fakat İslam'dan dönmeye, İslam esasatını kabul etmemeye de irtidat denir. Bu da ameli irtidattır. Bir de bir meseleyi deruhte ettiği, derpiş ettiği zaman o meseleye ne ölçüde samimi bağlanmışsa bir meslek, bir meşrep, bir mizaç, bir mezak, bir yol, bir yöntem diyelim.
Bütün Turuk-ı Aliye'yi, bütün sofiye mesleklerini, bütün dine hizmeti deruhte eden hizipleri, grupları düşünebilirsiniz. Bu da bir yönüyle deruhte ettiği meslekten geriye dönme. Bunlara da meslek irtidadı denir. Bu belki irtidatların en hafifi gibi sayılır. Fakat irtidat adına atılan bu en hafifinde bile bir adım, bu en kötüsüne doğru atılmış bir adım sayılır. Bu açıdan da meslekte, meşrepte kendini dine hizmet etmeye adamış olmada bir irtidat yaşıyorsa, o mevzuda bir insan hiç farkına varmadan amelde irtidada gider, müncer olur. Amelde irtidatta ısrar edenler de itikatta irtidada düşerler. Hafizanallahu Teala. O gayaya yuvarlanırlar. Evet, bununla ne olur ki dememek lazım. Meslekte, meşrepte seçilen hizmet yolunda başkalarını takdirle karşılayabilirsiniz. Ama delice kendi mesleklerinizin, meşreplerinizin muhabbetiyle yaşama mevzu. Onu bırakır, başka arayışlara girerseniz hiç farkına varmadan diğer irtidada yelken açmış olursunuz. Ondan da diğer irtidada yelken açmış olursunuz. İsyan deryasına böylesine yelken açanlara kader bir daha geriye dönme fırsatı vermez. Hafizan Allah. İşte böylesine döneklik yapanlara Allah Celle Celaluhu verdiği nimetleri ellerinden alır. Hiç farkına varmayacak şekilde. Hafizan Allah. Diyor ki bugün bizden ayrılanlar bilmeyerek ehli dalalet fırkasına iltihak etmiş olurlar ve onlara hizmet etmiş olurlar. Ayrıldığı cephenin kuvve-i maneviyesini kırmış, bir sürü güftügüyle onları meşgul etmiş olurlar. Karşı tarafı da ümitlendirir, şahlandırır ve cesaretlendirirler. Hiç farkına varmadan. Mebde'de böyle, müntahada öyle bir açı meydana gelir ki insan onu kapatamaz. Mebde'de açı bu kadardır. Kapamaya çalışırsanız tövbe ile, inabe ile, övbe ile kapanır. Buraya gelince zannediyorum onun hakkında ne tövbe, ne inabe, ne de övbe gelebilir. Çünkü küfür tabiata mal olur, dalalet tabiata mal olur, irtidat tabiata mal olur. Bir daha onu söküp atamazsınız bağrınızdan. Allahümme ya mukallibel kulub, sebbit kulubena ala dinik. Allahümme ya musarrifel kulub, sarrif kulubena ila taatik. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. İnneke entel vehhab. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi.